Sevgili kardeşlerim, depresyon artık çağımızın hastalığı ya. Depresyon, antidepresanlar, efendim psikolojik ilaçlar, psikologların yazdığı işte bilmem ne reçete, kırmızı reçete mi, ne oluyor onlar, değişik değişik böyle şeyler falan çoğaldı artık, değil mi? Yani imkanlar çoğaldı esasen bakıyorsun. Teknoloji yükseldi, ilerledi. Cihazlar, telefonlar, bilgisayarlar, bunların yaydığı radyasyonlar, bütün bunlar bizi daha panik, daha böyle tedirgin etmeye başladı. Psikologlar, terapistler doldu taştı. Ya çok güzel işler yapıyorlar ama yani o psikologlar falan çok takdir ediyoruz. Oralara gidip orada böyle terapiler alıp efendime söyleyeyim çok rahatlayan, bir takım sıkıntılardan, panik ataklardan, o psikolojik travmalardan atlattığını, kurtulduğunu söyleyen çok kardeşimiz var. Elhamdülillah. Bu tabi terapilere devam etmek çok önemli. Onlara ulaşmak, o tedavilerden almak çok önemli. Artık elhamdülillah devlet hastanelerinde bile birçok yerde artık psikologlar var. Ergen psikologları, çocuk psikologları ayrı, yetişkin psikiyatrlar ayrı. Hem de böyle farklı farklı kardeşlerim çok iyi hizmetler yapıyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Tabii bizler de burada bu manada okunacak böyle Müslüman insanlarız biz. Duadan geri durmayız. Bunların yanında okuyabileceğimiz dualar var mı? Evet var. Onlardan kardeşlerim sizlerle inşallah paylaşmak istiyorum. Ve depresyon içinde, o travma içinde olduğunu düşünen kardeşlerim şöyle bir dua sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama Türkçe hem de. Türkçe söyleyeyim ki herkes anlasın. Mana, mealini söyleyeyim yani. İlahi ya Rabbi, içinde bulunduğum bu durum senin beni bir imtihana tabi tuttuğunun göstergesi olan bir durumdur. Ben bu durumdan tam anlamıyla şikayetçi olmayıp senin dergahı merhametine yönelmenin huzurunu elde etmeye çalışıyorum ya Rabbi. Şüphesiz ki sen merhametlilerin en merhametlisisin. Şüphesiz ki kuluna en güzel şekilde yardım elini uzatıp beni içinde bulunduğum bu sıkıntıdan ve depresyondan kurtaracaksın. İşte senin dergahına yöneldim ya Rabbi. İşte sana duanın içtenliğiyle kendimi arz ediyorum ya Rabbi. Ne olur duamı kabul buyur. Beni cennet gibi bir hayata mazhar eyle ya Rabbi. Amin.
Bu duayı kardeşlerim ve depresyondayım diyen kardeşler her gün okuyun Allah'ın izniyle. Bunu okuduktan sonra içinde bulunduğun o sıkıntı bertaraf olacak. Siz de mutluluk içerisinde bir hayata nail olacaksınız. Ancak bu duanın bir vakti var hocam. Bu duayı yatmadan evvel kardeşlerim abdest alacaksın. Tamam mı? Yatmadan önce bir defa 21 gün devam edeceksin. Terkip önemli. Anladın? Bu duayı 21 gün içtenlikle okuyan, devam ettiren güzel gelişmeler yaşayacak Allah'ın izniyle. Neden? Allah'a sığındı çünkü. 21 sayısında da ayrı bir esrar var kardeşlerim. Anladınız? Yani bu konuyla ilgili çok önemli bir husus bu dua kardeşler. Lütfen bunu okumayı sürdürün. 21 gün okuyun. Yani antidepresan kadar fayda gördüm diyen kardeşler var ya burada. Anladın? O kimyasallar falan insanı ürkütüyor. Ama tabii gereksiz diyemem. Boş diyemem. Çünkü çok kurtulan kardeşim çok o ilaçlardan, o doktorlardan fayda görmez. Olur mu ya doktordan bir insan? Esasen fayda Allah'tan. Antidepresanlar, doktorlar hep vesile hocam. <coughs> İnanmış bir insan için şifa Allah'tandır. Şafi olan Rabbimizdir. Tabi bazıları böyle işte antidepresan almayın, dua okuyun falan. Ben o görüşte değilim hocam. Ben tevekkülün tam manasıyla yapılması taraftarıyım. Evet, o ilaçlar ağır ilaçlar ama sıkıntı da ağır hocam. Adamı sen mahkum ediyorsun oraya. Geriden geriden konuşmak çok kolay. Yani ben en böyle uyuz olduğum benim ne biliyor musun? Yatmış böyle çekyata uzanmış. Dua var diyorsun, böyle yapıyor. Gerek yok. Adam doktora gitsin diyorsun. Gerek yok. Nasıl gerek yok? Yatmışsın oraya. Adam uyku uyuyamıyor. Adam hayatı perişan olmuş. Sen oradan diyorsun. <laughs> Ya adamlar koskoca bir tıp alanı ya. İnsanlar üniversite okuyor, araştırmalar yapıyor, tezler yazıyor, bir şey yapıyor. Bizimki de yatmış oraya, elleri arkadan şöyle kemer yapmış ense tarafından böyle. Ya oğlum git ya. Tövbe estağfurullah, tövbe neuzubillah. <clears throat> Tevekkül nedir? Maddi sebepleri yerine getirdikten sonra Allah'a sığınmaktır. Psikoloğa gideceksin, terapiste gideceksin, onların söylediği bütün uygulamaları yapacaksın, bir hakkın yerine getireceksin. Ama bir yandan da Allah'a sığınacaksın, böyle dualarla dua edeceksin. Değil mi? Doktor çünkü boş bir şey söylemez insana. Ama <clears throat> manevi huzur bulabilmesi için kardeşler bir yandan ilaçlarını, tedavisini alırken Allah'a yönelmesi, el açması çok önemli. Çok önemli. Yani dua evet güzel bir rehberdir, bir vesiledir sevgili kardeşlerim. Az önce anlattığım, size paylaştığım dua, hakikaten bak şunu ben duydum etrafımda insanlardan, bu duayı paylaştığımız kardeşlerden. Hocam diyor gerçekten antidepresanlar kadar fayda gördüm duadan. Ya <laughs> olmasa zaten söylerler mi? Alimler kaynaklarında, kitaplarında yazmışlar hocam be. Sevgili kardeşlerim, bu dualar çok önemli. Allahu Teala kainatın yaratıcısı ve insanı halk edicisi olarak bütün mevcudatı en güzel şekilde idare etmekte. Onların hem ruhunu hem bedenini hikmetli şekilde tasarlayıp planlamaktadır. Bu nedenle kişi Allah'a yönelip dertlerinin, sıkıntılarının telafisini isterse Allah o kişiye en güzel merhametiyle muamele edecek. Öyleyse Allah'a yönelelim, dua edelim inşallah. Bak mesela İnşirah suresi okuyun. Elem neşrah leke sadrak ve vaza'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bak bu duaları okuyun. İnşallah içtenlikle duaları yaparsanız dertlerinizin ortadan kalktığına şahit olacaksınız inşallah. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.